altı yaşına gelen çocuklarımızı nöro gelişimlerinin gereği olarak daha karmaşık ve yapılandırılmış bilgiye ihtiyaç duydukları için ilköğretime başlatırız. İlköğretim hayatının başında ailelerin aklını kurcalayan iki önemli soru vardır. Bunlardan birincisi, çocuğum okula hazır mı? Çocuğunuzun okula hazır olup olmadığını anlayabilmek için çeşitli okul olgunluğu testlerinden yararlanabilirsiniz. Fakat bu testler evde uygulayabileceğiniz türden değil, uzmanlar tarafından uygulanabiliyor. Aynı zamanda testlerin uzun yıllardan beri güncellemeleri yapılmadığı için günümüz çocuklarına dair kesin bilgi vermekte yetersiz kalıyorlar. Ancak ipuçlarını bize gösterebiliyorlar. Uzmanlar tarafından uygulanabilen bu testlere gelişim değerlendirmeleri ve takibi de eklenirse çocuğunuzun okula hazır olup olmadığından emin olabilirsiniz. Bu testlerin ilkbahar aylarında yapılması büyük önem kazanıyor. Çünkü sonbahar gelip okul başlamadan önce, okul yükü altına girmeden önce eğer var ise eksiklerini tamamlamak, eğer var ise yeteneklerini değerlendirmek için uzunca bir yaz dönemini yaşayabilirsiniz. Uzunca bir yaz dönemini kullanabilirsiniz. Ailelerin aklına takılan ikinci soru ise hangi okul çocuğuma uygun? Çocuğunuzun davranış gelişimini destekleyebilecek eğitim ortamları yaratabilen bir öğretmeni tercih edebilirsiniz. Okulların eğitim ve öğretim yuvası olduğunu unutmamalı, sadece akademik başarıya odaklanmamalısınız. Ayrıca prensipleri olan bir okulda çocuğunuzun uyum sağlaması, kurallar bütünü içerisinde büyümesi ve gelişmesi, bilgiyi edinmesi çok daha sağlıklı olacaktır. İlköğretim hayatına başlayacak tüm çocuklarımıza başarılar dileriz.